BAM Giyim, BAM Ayakkabı'dayız. Kurucumuz Harun Bey var yanımızda. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle biraz sizi, firmamızı, bu güzel tasarımlarımızı tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Harun Mahmutoğlu. Ee, ayakkabı sektöründe otuz bir senedir e, uğraşmaktayım. Ve yaklaşık beş senedir de kendi firmamızı kurmuş bulunuyoruz. Ve ayakkabıları da genelde e, kendi üretimimiz olmakla beraber tasarımcı arkadaşlarımız ve üretim alanındaki ekibimizle beraber e, dört mevsim çalışıyoruz. Sandalet, ayakkabı, bot, her çeşit ürünler yapıyoruz. Ve ürünlerimizin genelde kendimize özel tasarım olduğundan dolayı e, pek benzerini dışarıda bulunabilir bir ürünler değildir. Bütün ürünlerimiz hakiki deridir. Ve genel olarak da biz yurt içi, yurt dışı her tarafa e, satışlarımızı yapıyoruz. İhracat firmasıyız aynı zamanda. E, bayağı, e, Balkanlarda, Rusya ve Avrupa'nın belli bir ülkeleri olmak üzere birçok ülkede ihracatlarımız var. Ürünlerimiz çok kalitelidir. Çok güzel ürünler üretiyoruz.
Hakiki deri çünkü.
Hepsi hakikidir, evet. E, ve hepsi özel tasarımdır. Ve ekiplerimizde genelde model ve stil hepsi kendi e, ürünlerimizdir, kendi tasarımlarımızdır.
Üretim ağınızda özellikle hakiki deri olması mı yoksa farklı tasarımlar olmasına mı önem veriyorsunuz?
Birinci hedefimiz e, hakiki deri olması. Çünkü sağlık açısından hakiki deri e, çok faydalıdır. Yani botta da ayakkabıda da e, tescil edilmiştir. O yüzden biz suni deri olarak kullanmıyoruz. Veya birinci tabii önceliğimiz e, rahatlık, konfor olduğu için deri tercih ediyoruz.
Efendim azıcık birazcık düşündüğümüz zaman ortopedik ayakkabının da deri olması kadar sağlıklı yürüyüş açısından önemi var. E, tasarımlarınıza dikkat ettiğimizde biraz ortopedik e, tasarım durumu var ve hanımlar da, özellikle çok ayakta kalan hanımlar bunu tercih ediyor.
Evet.
E, tasarımcınız bir hanım mı?
Evet. Tasarımcılarımız ikisi hanım, birisi e, erkek. Üç kişi bunlar e, beraber çalışıyorlar. Ve tabii hep beraber istişareyle önceliğimiz konfor ve ayak, ayak sağlığı olduğu için e, ortopedik ayakkabı daha çok üretiyoruz.
Ki görsellerde de göreceksiniz efendim, aslında renk çeşidi ve cümbüşü gibi ayakkabıların modelleri, rahatlığı zaten görünüşünden bile çok kolay anlaşılıyor. Rahatlığı baz aldığınız kadar azıcık da modaya da uyumlu olmuş ve ışıltılar var efendim. Çok güzel terliklerde ve spor ayakkabılarda farklı tasarımlar ve ışıltılar var.
Evet. Şimdi e, tabii bu işin önceliği konfor, ikincisi modaya daha önem veriyoruz. Tabii ki e, modayla birlikte yani konforun da isteği talebi arttığı için deri renklerimiz çok çok geniş bir renk çeşidi çalışıyoruz. Ve farklı farklı deriler zaten e, şeyde de görür, görselde görürsünüz. E, Çok farklı dizaynlar üzerine çalışıyoruz. Ülkemizi en iyi şekilde yurt dışında temsil etmeyi amaçlıyoruz. Ee, bu işi bizlerin de çok iyi yapabildiğini dünyaya kanıtlamak istiyoruz. Ve inşallah da bunu başaracağız.
Ve anladığım kadarıyla da her yılda fuara katılan bir firmasınız.
Evet. Bundan sonraki hedeflerimiz inşallah yurt dışı fuarlarında ülkemizi en iyi şekilde temsil edip ve en iyi şekilde orada kendimizi tanıtmak.
Peki tasarımlar özel ve dört mevsim olması ayrıcalığınız, deri olması zaten çok önemli. Evet, evet, ayak sağlığı için, ayak kokusu için özellikle ve özellikle orijinal deri olması mühim. Ee, neden beylere yok diyebilirler izleyicilerimiz? Neden beylere yok? Önümüzdeki zamanlarda erkekler için de bir tasarım sisteminiz olacak mı?
Şimdi e, bayan ayakkabısında çeşit yapısı çok geniş olduğundan e, şu anda üretim kapasitemiz tabii buna e, daha kendimizi ayarlamadık ve hazır hissetmiyoruz. İnşallah ki ileriki zamanda hazır hissettiğimizde erkek çeşitleri de olacak. Erkek ayakkabısına girişimi e, amaçlıyoruz. E, ve çocuk da olacak. Dahil edilecek bu e, konsept içerisinde.
Aile boyu isteyen sizden alışveriş yapabilecek.
Aile boyu isteyen aynen öyle. Aile boyu isteyen bizden alışveriş yapabilecekler.
Üretim ağınızdan biraz bahseder misiniz? Üretiminizi, kapasitenizi kaç adete kadar üretip verebiliyorsunuz?
Şu anda üretim kapasitemiz e, bizim aynı zamanda fasonlarla beraber yani aylık otuz kırk bin civarında ulaşıyor. E, tabii ki bunu yurt dışı fuarlarına katıldıktan sonra inşallah daha yüksek hedeflere taşımayı düşünüyoruz. Ki inşallah bunu en iyi şekilde yapacağız diye umuyorum.
Yani adet sıkıntısı yok. Ben e, bir Rusya'dan aradığımda on bin adet şu sandaletten istiyorum dedikleri zaman kişilere bu üretimi sağlayıp ihraç edebiliyorsunuz.
Tabii şimdi müşterilerle e, zaman bakımından anlaşmak suretiyle bize adet sınırı yoktur. Yani bunun on bin olur, yüz bin olur, elli bin olur fark etmez.
Peki çalışmayı düşündüğünüz, hedeflediğiniz bir ülke var mı?
Biz genel her tarafta Avrupa'nın bütün ülkelerinde çalışmak istiyoruz. Öyle belli bir, bir tarafla yönelmeyi pek düşünmedik. O yüzden şu anda Rusya, Ukrayna, Balkanlar, Orta Asya ve Avrupa'nın belli ülkeleri İtalya, İspanya ve Kanada'ya ihracat yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.
Efendim klasik değil, farklı olmayla beraber size inanılmaz güzel botlar, sandaletler, butiler ve spor ayakkabılar sunuyorlar. İleriki zamanlarda tabii ki beylere de yer ayırıp çocukları da unutmayacaklar. Aile boyu istediğiniz tarzı alabilirsiniz.